Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz sevgili Başaklar. Umarım keyifli, huzurlu enerjilerden geçiyorsunuzdur. Şimdi sizlerin anlık ilişki durumunu yorumlamaya çalışacağım. Bekar olanlar, yalnız olanlar, evli olanlar, ayrı olanlar, mutlu olanlar hiç fark etmiyor arkadaşlar. Dilediğiniz gibi dinleyebilirsiniz. Güneşi, yükseleni, ayı, Başak olanlar her birinize uyumlu olmasını niyet ediyorum arkadaşlar. Olumlu olanları alın, olmayanları evrene gönderin. Evet, şimdi hemen başlayalım. İnşallah güzel enerjilerle, güzel yorumlarla sizleri uğurlarız. Bakalım şimdi neler görünüyor. Sevgili Başaklar için neler görünüyor? Çok güzel geldi. Evet, şimdi şöyle bir şey görüyorum arkadaşlar. Özellikle ilişkiniz varsa ve bittiyse bu ilişki, tamam mı? Böyle yakın zamanlarda ya da uzak zamanlarda fark etmiyor, zaman vermeyeyim. Bir ayrılık yaşanmış, bir geri çekilme durumu olmuş, aranıza mesafe girmiş, belki engellenen bir iletişim oluşmuş aranızda. Yani burada her şey olmuş, tamam mı? Yani bir geri çekilme, bir ilişkinin bitmesi gibi bir durum olmuş. Şu anda yalnız olabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir enerji alıyorum. Beni dinleyen büyük çoğunluk bir ayrılık yaşamış olabilir. Ya da yakın zamanda, yo ben öyle bir şey yaşamadım, hiç alakası bile yok diyorsanız yakın zamanda bu enerjiye girebilirsiniz. Fakat devamı güzel. Yani merak etmeyin. Hani olumsuz yorumlar <laughs> yapmayacağım size. Çünkü kartlar olumlu geldi, destekleyici yönde geldi. Şimdi şöyle arkadaşlar, bakın bir ayrılık yaşanmış burada, tamam mı? Ya da yaşanmadıysa da yaşanabilir, dikkat edin. Bir şeylere böyle çabuk gaza gelerek bir şeyleri bitirmeyin arkadaşlar. Yani kendinizi dolduruşa getirmeyin. Etrafının, çevrenin size etkilemesine izin vermeyin. İlişkinizi iyice bir inceleyin. Gerçekten bitmesi gerekiyorsa bitirin. Çünkü artık ilişkilerde ayrıl barış, ayrıl barış iyice kalitesini yitirmeye başladı. Yani maalesef hani günümüzde bu çok sık olan bir şey haline geldi. Evli olanlar da ilişkilerine dikkat etsinler. Sürekli ayrılıkla tehdit etmeyin arkadaşlar birbirinizi. Senden ayrılırım, seni terk ederim gibi şeyler ilişkiye zarar veriyor ve bunlar artık hani olumsuz yönüyle artık barışsanız bile çok da fazla keyifli bir ilişki yaşayamıyorsunuz. Dolayısıyla burada şimdi bir ayrılık konuşması da olabilir. Ayrılık tehdidi olabilir. Ya da gerçekten bir ayrılık durumu olmuş olabilir.
Veya ayrılık durumu olmadıysa bile sanki ayrılmışsınız gibi davranabilir bu kişi size. Ya da siz bu kişiye bir cümlesinden, yaptığı bir şeyden dolayı alınıp, öfkelenip kendinizi geri çekebilirsiniz. Hani illaki ayrılığın adını koymaya gerek yok. Aynı evin içindesinizdir, birbirinizin yüzüne bakmıyorsunuzdur. Ne bileyim, ilişki devam ediyordur ama görüşmüyorsunuzdur mesela hani. Dolayısıyla burada ister öyle bir ayrılık olsun, ister sadece ruhsal olarak kendinizi bu kişiden geri çekmek olsun. Böyle bir enerjinin içine doğru girmiş olabileceğinizi gösteriyor kartların enerjisi. Bakın burada da geri çekilmek diyor çünkü. Yani hem geri çekilmek hem ayrılık geldi bakın. Yani bu ikisinden de anlayacağımız üzere ve özellikle burada gemi kartımız da geldi. Bakın. Yani gemide ne yapar? Ya yakınlaştırır ya da uzaklaştırır. Şimdi böyle bir uzaklaşma söz konusu olmuş arkadaşlar. Neden? Çünkü bir güvensizlik oluşmuş aranızda. Ay kartı var burada. Ay kartı diyor ki benim şüphelerim arttı. Sen benden bir şeyler saklıyorsun. Bana güven vermiyorsun. Senin yaptığın davranışlarda ben çok da güvenilir bir enerji hissetmiyorum. Sanki benden bir şey saklıyorsun. Sanki benim bilmem gereken bir şey varmış da ben bunu bir türlü öğrenemiyormuşum gibi. Ya da bu ilişkiye dair korkularım var, endişelerim var. Enerjisidir ay kartı. Belirsizliktir, net olmayan şeyler yüzünden canınızın sıkılmasıdır. Şimdi böyle bir sebepten dolayı bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz bu kişiyle. Aslında aranızda tutku var mıydı? Vardı. Çünkü tutku olduğunu gösteriyor kartın enerjisi. Yani aranızda yoğun bir çekim, yoğun bir tutku olduğunu görüyorum. Hani aranızda yoğun bir tutku var. Fakat burada eksik olan şeyler olmuş ki sizi birbirinizden uzaklaştırmış arkadaşlar. Aslında siz bu kişinin sizin gerçek aşkınız olduğuna inanmışsınız ya da gerçek aşkınız olmaya en yakın kişi olarak görmüş olabilirsiniz bu kişiyi. Bakın burada da gerçek aşk diyor. Yani bu kişi için gerçek aşk olma potansiyeli olduğunu da söylüyor size. Sizi çok ikilemde bırakmış olabilir. Kendi yönünüzü bulmaya çalışıyor olabilirsiniz şu anki süreçte. Yani kendimi kaybettim. Bu ilişkide nasıl ilerleyeceğimi bilmiyorum. Bu ilişkide daha fazla ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Belki kararsızlıklarım var. Belki ikilem içindeyim. Belki de yönümü bulamıyorum hani. Yani burada pusula kartıyla birlikte kendi yönünüzü, bu ilişkideki yönünüzü bulmaya çalışıyor olabilirsiniz. Ben bu ilişkinin neresindeyim? Bu ilişki acaba yeniden şans verilse bir şeyler düzeltilebilir mi? Ya da ben fazla mı abartılı davrandım acaba?
Diye böyle birazcık kendi yönünüzü bulmaya çalışıyor olabilirsiniz. Kendinizi arıyorsunuz sanki. Hani genel olarak da kendinizi arıyorsunuz. İlişkiler anlamında da sanki böyle kendinizi aradığınız bir sürecin içinden geçiyormuşsunuz gibi görünüyor. Burada da diyor ki aşkta geçmişini şifalandır. Bakın çünkü kartın altında da yanlış anlaşılma diyor arkadaşlar. Sizin aranız aslında bir yanlış anlaşılmadan dolayı bozulmuş olabilir. Burada diyor ki yanlış anlaşılmalar aşkını ve ilişkini olumsuz etkiliyor. Ona gönlünü aç, aşkının enerjisini yükselt. Ona güven, güvenirsen sana sevgi verir. Olumlama ise size ilişkinde çok doğru bir iletişimin içindeyim, ona güveniyorum, aşkımız güven ile sarılı. Evet, bunu tekrarlamanızı da istiyor aynı zamanda kartın mesajı. Ve diyor ki bu yanlış anlaşılmayı şifalandır. Yani bunu böyle bırakma. Çünkü sizin aranızda gerçekten bir sevgi var, gerçekten bir aşk var, bir tutku var. Biliyorsunuz ki bu kişi sizi çok istiyor, çok arzuluyor yani. Ve bu ayrılık hani böyle kalmamalı. Çünkü siz bunu hak etmiyorsunuz arkadaşlar. Yani ilişkiniz bunu hak etmiyor. Yanlış anlaşılmalara kurban giden bir ilişkiymiş gibi görünüyor zaten. Bu yüzden aşkta geçmişini şifalandır. Diyor ki geçmişte kalarak gelecekteki aşk enerjini bloke ediyorsun. Artık geçmişi geçmişte bırak. Geçmişten yaşam derslerini al ama geleceğini yönetmesine izin verme. Regresyon, geçmiş yaşam şifası şimdi deneyimlemen gereken çalışmadır. Bilinç dışı kodların ile yüzleşme zamanın geldi. Yani aslında burada aşkta geçmişini şifalandır derken iki anlamı var aslında. Ya geçmişte yaşadığın olumsuz tecrübelerini bu ilişkine yansıtıyorsun ve sanki geçmişte ayrılık yaşadığın kişinin sana yaşattığı şeyleri belki de bu kişiden çıkarıyorsun. Hani ya da geçmişte birine karşı çok büyük bir güvensizlik yaşadın, büyük bir acı yaşadın ama bunu şu anki ilişkine yansıtmaman gerekiyor. Bakın, geçmişteki inanç kalıplarınız, geçmişteki ön yargılarınız, geçmişteki insanların sizi yorması, yıpratması, bilinçaltınıza bıraktıkları kodlar sebebiyle şu anki ilişkinizin zarar görmesine izin vermeyin sevgili Başaklar. İkinci anlamı da şöyle görünüyor. Aranızda bir yanlış anlaşılma oldu. Eğer yanlış anlaşılma olduysa bunu geçmişte bırak bu durumu ve şu anda bunu şifalandırmak için çabala. Yani aranızda her ne olduysa, işte sen yanlış anladın, o yanlış anladı, bir şeyler oldu. Bunu geçmişte bırakın ve şimdiye bakın. Önemli olan şey şu an. Elinizden ne kadar çabayla, ne kadar bir şeyleri iyileştirmek için çabalarsanız, ne kadar erken hareket ederseniz o kadar çok çabuk bu ilişkiniz yoluna girecek olarak görüyorum arkadaşlar. Yani burada güzel bir sonuç alacaksınız bakın.
Çünkü siz çok emek vermişsiniz, çok çabalamışsınız. Yani buradaki başakları, buğdayları, başakları siz ekmişsiniz, tamam mı? Siz vaktinde suladınız, siz baktınız, siz büyüttünüz ve şimdi sonucunu alma zamanı bakın. Sonucunu alıyorsunuz ama nasıl alıyorsunuz? Sert bir şekilde koparırsanız bunları sonucunu sert alırsınız. Yumuşak bir şekilde zarar vermeden alırsanız böylelikle elinize daha güzel, daha faydalı sonuçlar geçecektir. Emeklerinizi ziyan etmek de sizin elinizde. Buradaki orakla faydalı bir şekilde değerlendirmek de sizin elinizde arkadaşlar. Dolayısıyla burada kapalı kalmış, sıkışık kalmış kafesteki o gül artık dışarı çıkıyor arkadaşlar. Bakın kafesin içinde bir gül kalmış, böyle bir hapiste gibi. Güzel bir şey, güzel bir duygu, güzel bir istek. Tamam mı? Bunu böyle kafesleyip kitlemişsiniz. Ama şimdi o açılıyor. Neyin içinde böyle hapiste kalmış gibi hissediyorsanız, sizin bu ilişkiniz belki de bu içerideki gül. Belki de sizin duygularınız. Belki de çözüm yolu. Tamam mı? Bir şey istiyorsunuz ve onun anahtarı sizin elinize geçiyor arkadaşlar. Yani çözüm yolları geliyor. Bir fırsat, bir çözüm yolu, tekrardan kapıların açılması. Artık hangi konu, hangi durum kilitli kaldıysa aranızda bunları çözüyorsunuz. Çünkü bunun için sizin fırsatınız olacağı yönünde bir mesaj veriyor kartın enerjisi. Ve yeniden aşık olacaksın diyor. Bakın. <clears throat> Bazılarınız için şöyle bir yorumda bulunacağım. Şimdi burada iki grup var. Birinci grup eski sevgilisiyle yeniden barışacak. Aşkla geçmişini şifalandıracak. Yani diyecek ki evet biz birbirimizi yanlış anladık ama hala birbirimizi seviyoruz. Olan oldu. Bunlara çok da fazla takılıp kalmayalım. Sonuçta bunlar çok büyük hatalar değil. Her insan zaman zaman yanlış anlayabilir ve bir anda bunun etkisiyle ayrılabilir. <clears throat> Ama yeniden bir şeyleri şifalandıralım. Çünkü biz birbirimize tutkuyla, sevgiyle bağlıyız diyerek yeniden bu kişiyle bir araya geleceksiniz. Yeniden bu kişiye olan duygularınız artacak olarak görüyorum. Diğer dinleyen başaklar içinse şöyle söylüyorum. Sizin bir ilişkiniz bitmiş fakat hayatınıza yeni biri girecek. Sakın bu yeni giren kişiye de aşktaki geçmiş yaralarınızdan bahsetmeyin. Yani geçmişinizi anlatmayın. Geçmişinizi şifalandırın. Unutmanız gerekenleri unutun. Hayatınıza öyle birini alın. Yani hayatınıza birini yara bandı olsun diye almayın. Bu konuda sizi uyarıyor kartın enerjisi. Aşktaki geçmişini şifalandır. Yani kendini yeni bir ilişkiye, yeni bir kişiye hazır hissediyorsan yeni kişiyle başla.
Ve sen yeniden aşık olacaksın diyor. Bakın, evet, senin için ilişki bitti. Belki de bu kişiyle hayırsızdı, bir şeyler ilerlemiyordu, karmik bir ilişkiydi. Ama senin karşına yeni bir kişi çıkıyor ve bu kişi gerçek bir aşkı sunuyor sana. Dolayısıyla aranızda yoğun bir tutku da olacak. Belki de bir yolculuk esnasında tanışacaksınız siz bu kişiyle. Ve bu kişi size belki de geçmişinizi bile unutturacak, yani o derece size değer verecek arkadaşlar. Yeniden aşık olacaksın. Ruhsal anlamda sizi tamamlayacak eşi bulmanız çok kolay olmasa da karmanızda varsa yolunuza çıkar. Evren bir şeyleri vesile eder. Bir travma, tesadüf, beklenmedik gelişme, dönüm noktasının içinde de onu tanıyabilirsiniz. Yani burada arkadaşlar yeniden aşık olacaksınız, evet. Sizi tamamlayacak eşi bulmanız zor olsa bile diyor, karmanızda varsa bir şekilde zaten yolunuza çıkar. Bir şeyler zaten onu vesile eder. Dolayısıyla burada beklenmedik bir tesadüf, beklenmedik bir sürpriz gelişme, belki bir ortama gireceksiniz, belki bir yolculuğa çıkacaksınız. Belki de böyle bir durumla karşınıza çıkacak diyor bu yeniden aşık olacağınız kişi. Evet, yani ben burada her türlü bir yeni ilişki görüyorum. Kimileri bu ayrıldığı kişiyle bir şeyleri şifalandıracak. Kimileri de hayatına yeni birini alacak ve aşktaki olumsuz geçmişini geride bırakacak olarak görüyorum sevgili Başaklar. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Tekrardan başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.